Ameliyathane deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen bembeyaz duvarlar, parlak ışıklar, bir sürü karmaşık cihaz. Ama aslında bir ameliyathane bundan çok daha fazlası. Her bir aletin, her bir kuralın, hatta soluduğumuz havanın bile kusursuz bir uyum içinde çalıştığı dev bir güvenlik senfonisi aslında. İşte bugün bu senfoninin notalarını, yani bir ameliyathaneyi gezegendeki en güvenli yerlerden biri yapan o gizli katmanları birlikte aralayacağız.
Cevap, öyle tek bir şeyde saklı değil, görünmez kalkanlarda, asla taviz verilmeyen protokollerde ve hata payını sıfıra indiren sistemlerde gizli. Hazırsanız bu yüksek teknolojili kalenin kapılarından birlikte içeri girelim ve bu güvenlik senfonisinin nasıl yönetildiğine adım adım tanık olalım.
Her şeyden önce şunu aklımızda tutalım. Bu devasa senfoninin tek bir amacı var, o da mutlak hasta güvenliği. Dünya Sağlık Örgütü gibi kurumların belirlediği evrensel standartlar var ya, işte buradaki her prosedürün, her kontrolün temelini tam olarak bunlar oluşturuyor. Atılan her adım bu nihai hedefe hizmet etmek zorunda. Ameliyathaneye yolculuğumuz aslında katman katman inşa edilmiş bir kaleye girmek gibi. Her biri kendi özel kurallarına sahip farklı bölgelerden geçerek ilerleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Kaleye ilk adımımızı attık, serbest bölge. Burayı bir tür kontrol noktası, cerrahi dünyaya açılan ilk kapı gibi düşünebilirsiniz. Hasta ve personelin ilk karşılandığı, hala normal, gündelik kıyafetlere izin verilen ama her giriş çıkışın sıkı kontrol altında tutulduğu ilk güvenlik hattımız burası.
Şimdi bir katman daha derine iniyoruz. Temiz bölge. Artık sivil kıyafetlere kesinlikle yer yok. Buraya girmek isteyen herkes o bildiğimiz özel ameliyathane kıyafetlerini giymek zorunda. Bu alan, ameliyat odalarını besleyen steril koridorları ve hayati malzemelerin saklandığı depoları içinde barındıran daha korunaklı bir bölge.
Ve işte kalenin kalbine geldik. Steril bölge. Ameliyatın bizzat yapıldığı yer. Tahmin edebileceğiniz gibi kurallar burada artık en katı, en tavizsiz seviyede. Tam cerrahi kıyafetler, boneler, maskeler, bunlar istisnasız herkes için mutlak bir zorunluluk.
Yani gördüğünüz gibi bu yolculuk öyle rastgele bir kapıdan geçmek gibi değil, değil mi? Her adımda koruma seviyesinin arttığı son derece bilinçli bir ilerleyiş söz konusu. Her bir bölge bir sonraki bölgeyi potansiyel tehlikelerden koruyan birer kalkan görevi görüyor aslında.
Peki bu kadar mı? Tabii ki hayır. Şimdi işin gerçekten ilginç kısmına, yani gözle göremediğimiz o görünmez kahramanlara geliyoruz. Steril bölgenin içindeki çevrenin kendisi başlı başına bir mühendislik harikası.
Mesela sıcaklık. Neden tam olarak yirmi ila yirmi üç derece arası? Çünkü bu aralık hem hastanın vücut sıcaklığını stabil tutmak için ideal, hem de saatlerce ayakta en yüksek konsantrasyonda çalışmak zorunda olan cerrahi ekibin konforu ve performansı için mükemmel bir denge sağlıyor. Nem seviyesi de en az sıcaklık kadar hassas bir konu. yüzde otuzun altı demek, o hassas elektronik cihazları bozabilecek bir statik elektrik fırtınası riski demek. yüzde altmışın üstü ise, eh, o da bakteri ve mantarlar için adeta bir parti davetiyesi. İşte bu dar aralık hem teknolojiyi hem de hastayı koruyan o mükemmel denge noktası. Şimdi sıkı durun çünkü bu inanılmaz bir detay. Ameliyat odasındaki hava asla yerinde durmaz. Özel HEPA filtreli sistemler havadaki en ufak görünmez partikülleri bile yakalamak için odanın içindeki bütün havayı saatte en az on beş kez tamamen yeniliyor. Yani odadaki hava siz bir nefes alıp verene kadar çoktan yenilenmiş oluyor. İnanılmaz değil mi? İşte en zekice mühendislik hilelerinden biri, pozitif basınç. Ameliyat odasındaki hava basıncı dışarıdaki koridorlardan her zaman bir miktar daha yüksek tutulur. Peki bu ne işe yarıyor? Kapı açıldığı anda dışarıdan kirli havanın içeri sızması yerine içerideki ultra temiz hava dışarıya doğru hücum ediyor. İşte bu, cerrahi alanı koruyan görünmez bir güç kalkanı gibi çalışıyor. Bir ameliyatın en kritik anında elektriklerin kesildiğini ya da oksijenin bittiğini bir düşünsenize, korkunç bir senaryo değil mi? Neyse ki bu asla olamaz. Çünkü ameliyathaneler her türlü aksiliğe karşı kusursuz bir güvenlik ağıyla donatılmıştır. Elektrik mi kesildi? Hiç sorun değil. Saniyeler, hatta milisaniyeler içinde kesintisiz güç kaynakları devreye girer ve hayat kurtaran cihazlar bir an bile duraksamaz. Aynı şekilde oksijen gibi tıbbi gaz sistemleri de sürekli izlenir ve en ufak bir basınç düşüşünde yedek sistemler anında görevi devralır. Yani B planı her zaman hazırdır. Şimdi teknolojiden biraz uzaklaşıp insan faktörüne gelelim. Çünkü en iyi sistemler bile insan hatasına karşı savunmasız kalabilir. İşte tam da bu noktada aslında havacılık sektöründen, yani pilotlardan ilham alan ve artık cerrahinin ayrılmaz bir parçası olan güvenli cerrahi kontrol listesi devreye giriyor. Ve bu bir öneri değil, adeta kutsal bir ritüel. Ve bu ritüelin ne kadar ciddi olduğunu şu cümle tek başına özetliyor aslında. Kontrol listesinin ilk adımı tamamlanmadıysa ameliyat başlamaz. Bu kadar net. Bu insan hatasını en aza indirmek için tasarlanmış, pazarlığa asla açık olmayan bir protokol.
Yani aslında ameliyat boyunca üç tane kritik dur ve kontrol et anı yaratılıyor. Anesteziden hemen önce doğru hastaya doğru işlemi yaptığımızdan emin oluyoruz. Cerrah bıçağı eline almadan saniyeler önce herkes bir anlığına durur ve tüm kritik detayları son bir kez daha hep birlikte teyit eder. Ve son olarak hasta odadan ayrılmadan önce içeride hiçbir aletin unutulmadığından ve tüm kayıtların eksiksiz olduğundan emin olmak için son bir kontrol ve sayım yapılır. Sanmayın ki son dikiş atıldığında her şey bitiyor. Aslında şimdi bir başka kritik aşama başlıyor. Yapılan her şeyin ama her şeyin titizlikle belgelenmesi. Bu hem yasal bir zorunluluk hem de hastanın sonraki bakım süreci için hayati bir önem taşıyor. Mesela ameliyat notu. Neden hasta henüz odadayken yazılmalı? Çünkü insan hafızası yanıltıcı olabilir. Her şey tazeyken en küçük detay bile atlanmadan kağıda dökülmelidir. Ekipte kimler vardı, ameliyat tam olarak kaçta başlayıp kaçta bitti, hangi doku örnekleri alındı, sonrası için talimatlar neler? Bütün bu detaylar bir sonraki adımı atacak sağlık profesyonelleri için hayati birer yol haritasıdır. Ve gelelim belki de en hassas konuya. Alınan bir doku parçasının etiketlenmesi. İşte burası hatanın H'sinin bile kabul edilemeyeceği bir yer. Hastanın tam adı, kimlik numarası, doğum tarihi ve örneğin vücudun tam olarak neresinden alındığı, bu bilgiler o küçücük örneğin hastadan laboratuvara olan yolculuğunda sıfır hata payıyla ilerlemesini sağlar. Sonuç olarak anlattığımız tüm bu kurallar ve sistemler birbirinden bağımsız parçalar değil. Gördüğünüz gibi hava akımından tutun da küçücük bir etikete kadar her şey tek bir izleyici, yani hasta için en güvenli ortamı yaratmak amacıyla bir araya gelen dev bir senfoninin notalarıdır. Bir ameliyathanenin o görünmeyen, inanılmaz yüzünü birlikte keşfettik. Bu karmaşık güvenlik senfonisi hayatımızın en savunmasız anında bizi korumak için tasarlanmış. Peki ya günlük hayatımız? Farkında bile olmadığımız, bizi korumak için sessizce çalışan daha ne gibi görünmez sistemler, ne gibi senfoniler olabilir? Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.